Merhabalar. yüz sene yüz nesne Ansiklopedi, Online Türkiye Ansiklopedisi e, çalışmamızın e, tanıdık bir nesne ya da bir tanık nesne e, temalı e, serisinde Melek Göregenli ile beraberiz. E, çok teşekkür ediyoruz kabul ettiğiniz için. Tabii psikoloji e, çok bizim bu yaptığımız ansiklopedi çalışması için çok önemli bir alan. Çünkü insanın eşyayla kurduğu ilişki, o bağ, onun insan hayatında tuttuğu o büyük yer veya kaybının veya işte ne bileyim çocukluktaki bazı eşyalar vesaire çok geniş bir yer tutuyor. Onunla başlayabiliriz aslında. Siz buna dair neler söylemek istersiniz? Ondan sonra da seçtiğiniz nesne olan büfe e, nesnesi üzerinde konuşmaya devam edebiliriz dilerseniz.
Eşya hakikaten mekanın bir boyutu olarak, yani çevre psikolojisi nasıl ele alıyor? Geometrinin ve fiziğin e, bakış açısından farklı olarak aslında eşyanın sadece bir fizik fizik nesne e, olmaması söz konusu. Bu, bu böyle ele alıyor ve eşya insan ilişkisi, yani genel olarak mekan diyebiliriz ama eşya mekan içinde ya da mekan bağlamında ele alınabilecek e, nesneler. Eşya insan ilişkisini e, birinin diğerini etkilediği böyle tek yönlü bir süreç olarak değil de birlikte e, karşılıklı etkileşim halinde aslında bir anlamda hayatı oluşturan e, olgular olarak ele alıyor. Eşyalar aslında zamanı da hisselleştiren, resmi zamandan daha öznel zamana dönüştürür, dönüştüren nesneler.
Evet.
Yani onların aracısı. Şimdi büfeyi seçmemin özellikle nedeni oydu.
Evet.
Hani bu sözünü edeceğimiz benim hayatımdaki büfenin gerçekten hayatımda işte yani altmış yaşını artık geçtim yavaş yavaş ve e, ilkokuldan beri, yani benim hayatımın elli yılında belki daha öncesinde e, yeri olan bir şey o. Ama baktığımda hayatımda sadece o büfe değil yer alan. O büfeyle birlikte en başta söyledim ya, eşyalar aracılığıyla aslında insanlarla bir iletişim kuruyoruz ve bir anlam dünyası yaratıyoruz.
Evet.
Benim için işte anneannem, ondan sonra annem, ondan sonra ben. O büfe anneannemden anneme, annemden bana aktarılan bir şey. Yani umuyorum ben de oğluma aktaracağım. Şimdi aslında aktarılan sadece eşya değil, aktarılan zaman. Şimdi tabii büfe misafir odasının bir parçası. Yani büfeler misafir odasında durur. E, ve tabii sınıfsal bir yanı da var. Yani muhtemelen Büfe e, muadili başka eşyalar belki bütün sınıflarda vardı ama daha çok konuştuğumuz anlamda büfe e, sanıyorum bir önceki kuşağın daha çok orta sınıflarının e, vitrini. Giderek mesela o neye dönüştü?
Evet.
Artık o eski tip büfeler yok. Giderek aslında zaten büfe sözcüğü vitrine dönüştü. Vitrin sözcüğüne dönüştü. Şimdi yeni orta sınıf evlerde bir tür vitrin oluyor fakat eski büfelerden farklı. E, çünkü büfe dediğimiz şeyin bir bölümü e, cam eşyaların konduğu, genellikle cam eşyaların ya, e, ve, ve biraz bibloların, biblo denen değil mi bir kavram vardı.
Evet. Evet.
Bibloların e, konduğu ama alt tarafında kapalı bölümleri de olan, oraya da hani işte örtüler belki, işte dantellerin falan konduğu ama e, aynen öyle.
Aile albümleri konurdu bizim evde mesela.
Tabii camlı kısmına fotoğraflar falan da konurdu.
Evet.
E, anneannemin, yani anneannemin evinde e, hani biraz önce söyledim ya anlam mesela çok net bir koku hatırlıyorum. Yani o büfenin kapakları açıldığında bir koku duyardım ve o kokuyu hiç unutmuyorum. Şeydi, karanfil koyuyordu e, eşyaların, yani büfenin içine koyduğu örtülerin arasına karanfiller koyuyordu ve o karanfiller bir koku yapıyorlardı. Ben sonra denedim, hayır aynı aynı koku olmuyor artık ya karanfiller değişti. Bilmiyorum yani o, ya da ben o kokuyu e, hatırlıyorum ama o kokuyu bulamıyorum artık.
Bulamıyorsunuz.
Mesela anneannem için işte Girit'ten böyle e, evet yani şey e, böyle kupa alınan e, bardaklar vardı.
Eşyalarda bir koku.
Kupa, hani şimdi hacamat mı deniliyor? Bizde ona kupa almak denirdi.
Evet, evet, evet.
O mesela o bardaklar durdu. Böyle cam yuvarlak, çay bardağı gibi değil yani yuvarlak şeyler. Bir e, rakı için öyle küçük bir sürahi, onun e, küçük e, şöyle bir, bir şeylik e, karafaki, onlar dururdu. Şimdiki böyle şarap kadehleri falan çok dolu falan değildi. Yani gerçekten kullanılan şeyler vardı. Biblo pek yoktu anneannemdeyken. Sonra anneme geçtiğinde büfe içi daha seyirlik hale geldi. Bana geçtiğinde benim için, sana telefonda da söyledim ya, şey benim için bir hayatımın müzesi gibi şimdi. Yani onun o camlı bölümünde hiç düzenli değil ama benim için önemli olan küçük nesneleri sakladığım yer.
Evet.
Üzerine de fotoğraflarımızı koyuyorum. İşte babamın, ailemizin, benim oğlumla küçükken çekildiğimiz fotoğraflar, babaannemin ve bir Cafer Efe vardır bizim <laughs> Girit, Giritli kahramanı.
Cafer Efe Hergelitli evinde bulunur. Onun fotoğrafı da benim için hoşuma gidiyor. Onu koyuyorum ve böyle onu olduğu gibi oğluma aktarmak istiyorum. Çünkü o aslında bir tür kuşaklar arası dediğim gibi hayatın aktarımı. Şimdi misafir odası zaten dediğimiz şey kendiliğinde, yani mekanları işlevsel ve seyirlik ve anlam anlamsal e, temsile dair ya da kendimizle ilgili izlenim biçimlendirmenin aracısı olarak böyle gruplandırabiliriz. Büfe işlevsel bir e, eşya değildir aslında. Daha çok ve özellikle de kadınların, kadın yani kadına ait bir şeydir büfe, değil mi? E, ve kadınların kendi hakkında izlenim biçimlendirmek için kullandıkları bir e, eşyadır.
Evet. Evet, sunum aslında kendini sunma.
Danteller, işte ne kadar hamarat olduğunu, tamamen kendini sunma stratejilerini e, sergiledikleri bir eşyadır büfe.
Evet.
Sonradan mesela vitrinde öyle mi çok emin değilim. Yani e, giderek çünkü belki de şey oldu.
Hmm.
Giderek kendimizi sunma stratejilerimiz e, kadınlar açısından da genel olarak e, erkekler açısından da artık ev dışına daha çok, değil mi? E, işte dijital mecralara falan yani e, aktarıldı.
Evet. Evet, evet.
Artık sanki kendimizi sunma işini, kendimizle ilgili izlenim biçimlendirme işlevini e, sosyal medya görüyor gibi. Mesela içki şişeleri konurdu üstüne. İşte benim büfemin de öyle bir içki dolabı var.
Evet.
Mesela hatırlıyorum geçenlerde bir söyleşi yaptık misafir odasıyla ilgili, orada da konuşuldu. Mesela viski şişesi olur. O viski biter mutlaka çabucak. Ee, tabii yine bunlar hep sınıfsal belirli grup ailelerde ama her ailede bunun başka versiyonu var. Ben kendi bildiğim e, şeyi anlatıyorum. O viski biter, onun içine çay demleyip annelerimiz <laughs> çay koyarlardı viski görünümlü. Yani bizim hep viskimiz var. Biz işte içki içilen bir aileyiz e, izlenimi yaratmak. Şimdi bu kuşkusuz aslında bize neyi söylüyor? Yani büfe e, özelinde konuştuğumuz şey salon, e, misafir odası, e, salon bir geçiş yeri belki, yani kamusal alana, evin en kamusal iki alanı var, salon ve misafir odası. E, aslında ailenin e, evin dışındakileri ağırladığı, koşulları ona göre düzenlediği bir tür kent meydanı gibi bir şey. Evin kamusal mekanı aslında, büfede onun baş köşesinde bir şey. Yani ailenin bütün varlığını göstereceği bir tür fotoğraflarla falan kendisi nasıl temsil edilmesini istiyorsa o tür bir şey yaratacak. Mesela askerlik fotoğrafları, değil mi? Birçok evde Erkek çocuk varsa o askerlik fotoğrafı mutlaka oraya e, konur.
Hmm.
Ya da işte çocukluk fotoğrafları, evlilik fotoğrafları e, mutlaka konur. Yani bir tür sergi, anlatabiliyor muyum?
Evet, evet, evet.
E, a, evin içinde yaşayanlara ilişkin bir tür küçük sergi e, anlamı var gibi. Ama dediğim gibi kadının aslında e, mekanı, kadının kontrolünde olan da bir nesne bütünüyle.
Evet.
E, orta sınıfa dair, orta orta üst sınıflara dair statü nasıl tanımlanıyorsa eşyalar da aslında o yönde dönüşüyor. E, ve tabii giderek bence daha az özgün. Yani daha standart, daha tek tip. Yani genel bir e, model alarak eşya kullanımı söz konusu artık. Eskiden böyle değildi. Çünkü eşya bu kadar sık değiştirilen de bir şey değildi. Öyle değil mi? Mesela çok sık eşya değiştiriliyor.
Evet.
Şimdi eşyanın sıklıkla değiştirilmesi aslında, yani eşyanın bu anlamda bütünüyle araçsallaştırılması kendileme süreçlerini de sekteye uğratan bir şey. Tıpkı hani kentsel mekanların sürekli dönüştürülmesi, sürekli kent meydanlarıyla oynanması nasıl o kentin kimliği ve belleğiyle ilgili bir birikim oluşturulmasını engelliyorsa evler de öyle. Yani belki o vitrin dediğin şeyi beş senede bir değiştiriyor. Mesela moda değişince o da değiştiriyor.
Hmm.
Yani o zaman da eskisi gibi onun içinde bir şey biriktirmek, hayatını onun aracılığıyla anlamlandırmak ya da geçmişle bağ kurmak, geleceğe aktarmayı planlamak, yani bunlar çok mümkün olmuyor. Eşya saklanmıyor mesela eskisi gibi.
Evet.
Çünkü bence e, gerçekten bu yine hep orta ve orta üst sınıflardan söz etmek istiyorum. Çünkü şey, dijital biriktirme diye bir şey var ya, yani
Hmm.
hayatı nesneden koparan bir şey bence. Mesela fotoğrafları da artık bastırmıyoruz değil mi?
Evet.
Bastırmıyoruz. Yani dijital olarak var fotoğraflarımız. Saklama, yani nesneleri saklama davranışı da giderek azalmadı mı sence? Mesela kırılmasın diye e, özendiğimiz kaç tane tabağımız var?
Evet, evet, evet gerçekten.
Yani öyle düşün. Çünkü şöyle bir şey, hani kırılabilir yerine yenisi konabilir. Yerine yenisi konabilme e, imkanı olduğu sürece onun bir e, şeyi yok.
Evet.
Özel, yani benim saklamaktan kastım.
Evet, evet, evet.
Gerçekten hani e, yine başka bir şey için çalışırken
Muhafaza etmek anlamında daha ziyade.
aktarmak, evet, yani aktarmak için saklamak, muhafaza etmek, korumak, hayatımızın giderek e, pazar koşullarıyla çok iç içe geçmesi hep öyleydi belki yani.
Evet.
Hep bir kapitalizm içinde yaşıyorduk ama e, bu belki daha yeni liberal formları kapitalizmin eşya ile ilişkimizi çok daha geçici hale getirdi bence.
Evet.
O yüzden mesela kimse artık bir büfe vitrine dönüştü. Vitrin aktarılabilir, içinde hayatın saklanabileceği bir eşya değil artık. Anlatır, kullanıp atılacak bir şey.